Erken mi atladım lan ben? Galiba. Aynen öyle. Bayağı erken atlamışım. Ya da yedik.
Dalgalandım da duruldum.
Şu solu alabilir miyiz lan?
Herkesin de Çağan solu da aldı elemanlar. Evet, sol yakını da aldı. Kaçalım biz buradan Çağan. Gerçekten.
Çalalım. Nereye gideceğiz? Kaldık böyle.
Harbi kaldık. Ananı sikim, gidecek yer de yok.
Çok erken atlamışım ya. Ananı sikeyim. Ya o tepeye gidelim.
Koş babam koş. Aslında şuradan gireriz lan. Çağan gel gel gel.
Ah değil mi değil mi değil mi?
Koşmayak amına koyayım.
Aklıma geldi, aklıma geldi.
Gel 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 gel. Ya şuradan gireriz amına koyayım. Burayı kimse almadı şu kırmızıyı. Bir tek solumuz var şura.
Benim yarı can gitti aman abi.
Onu da Nasıl gitti lan?
Yüksekten düştüm.
Bir tek şurayı aldılar. Burası safe. Oğlum buranın girişi yokmuş ki bu taraftan. Çağan buradan buradan. Amına koydum, oraya kadar kim koşacak? İyi mi durumun? Ben fightlarım.
Ben de fightladım.
Gel o zaman buraya pushlayak amına koyayım.
Basık gel gel.
Rus bu çocuklar. Ön içeride. Biri nak, diğeri headshot'lı Çağan. Yatın lan aşağı orospu çocukları sizi.
<laughs> Dur, gel.
Bırakacağız mı sandınız burayı siz amına koyayım? Sikerim, kim koşacak arkaya bir daha.
Ya çatlı dediğin adam ağzıma sıçtı lan, şu hale bak.
Fazla canı yoktu ya. Headshot yediğine eminim çünkü.
Vurdum işte ya kafi.
Kit bulalım. Bir tane. Orospu çocuğu kitler nerede?
Gel bunda var.
Kit yok. Ha burada var.
Bunda var bir tane gel.
Tamam buldum. Aldım.
Galil'le vurdum adamı bir de amına koyayım. <laughs> En güvenmediğim silah.
Boost var mı? Bunda yok. Onda var mı boost?
Aa, bunda da yok.
Evet. Geliyoruz, dayanın amına koyayım.
Silahı da dolduralım, ne olur ne olmaz. Ha, boost. Daha da önde sanki şuralardalar. Yelek de bulduk. Bir tane bomba aldık. Başka bomba var mı?
Burada burada. Piç ya. Kaçmasa RPG yiyecekti.
Soldaki headshot'lı. Bina solu biri, bina içi diğeri. Tamam, bayağı yor. Ve bırakalım yorsunlar ya. Veya en sağlı dışarıdan dolaşalım mı? En dıştan şöyle.
Okey.
Bekleyin, geliyoruz oraya da. Aha, çan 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 çan. Bir can biri.
Ah. Oy bastım.
Nak. Ben de soldan basıyorum.
Bomba atıyorum.
Evde diğeri. Öldü mü?
Öldü öldü.
Yatın lan aşağı. Amına soktuklarım sizi.
<laughs>
Ne yapıyor bu orospu çocuğu evde tek başına?
Ne bileyim amına koyayım. Adamlar diyorum değişik oynuyor ama adam düşmüş.
Amına oğlu sizi.
Bunu da.
Yok lan, buraya ikiydi. Bura neydi öldü?
Aa o seni düşürdün.
Bu farklı.
Seni düşürdün nasıl?
Ben on...
Bu seni düşürdün işte.
Burada iki ölü yok mu?
Yok yok bir tane var. Bu seni düşürdün.
O zaman diğeri eve kaçmış. Şu karı alalım. Şu smoke atalım, bunu atalım. Bir tane 4x atalım. Şu an burada da loot var. Bir şey yapıyorlardı burada. Ne yapıyorlardı amına koyayım?
Başkası da farklı oldu bunlar bu arada. Ananı sikem aynen öyle.
Yeleğim yok. Az bir dur bekle, bir deneyeyim bakayım.
Yaklaştı sollu.
Gösterme. Çağan başka yer vurdu. Şura vurdu. Burak. Ben öldüm. Beni bırak.
Ananı da buldu oğlum.
Yetişemezsin büyük ihtimalle. Tutarsan belki. Tut. Tamam. Pushlayacaklar.
Yo.
Pushlamıyor. Bomba geldi. Tam diğerleri sataştı ona.
Ben geldiğimiz yerden geri kaçtım. Geldiğimiz yere geri kaçtım. Evin içinde, evin içinde. Arkasında evin.
Azıcık daha geri dönüyorum. Azıcık daha geri dönüyorum. Şu an dümdüz geri kaçıyorum. <laughs> Amına koyayım. Önüme geldi lan. Önümüzde lan. Devam ediyorum kaçmaya.
Yo, başkası sik. Yiyin birbirinizi amına koyayım.
Soldan vururuz, soldan vururuz gel. Orospu çocuklarını da şuradan vuralım.
Bus basıyorum bu.
Bir yelek bulursam çok tatlı olacak. Ben de boost dönüyorum. Kitim bitti benim.
Ne?
Fight'lara.
Araba.
Çok da sikime yelek arıyorum Can. Tamam aynı yere geri dönüşelim. Bomba yok ya.
Bir tane smoke'um var.
Şuna bir bakacağım, bomba var mı? Bunda da sis var. Bunda.
Aha burada.
Ben bir şey diyeyim mi? Buradaki tek kaldı bence bu.
Şu ağacın arkasında. Headshot'lı. Düştü.
Diğeri de burada.
Aha. Sağdan gidiyorum ben. Yat aşağı.
Nice oğlum. Orospu çocukları size.
Aynen kanka, aynen.
Sit down. Araba. Hadi siz de gidin. Uzayın buradan. Loot atacağız hadi.
<laughs> Smoke içinde kayboldum amına koyayım.
Oğlum 424 tane 556 ne? At şunları amına koyayım.
Oha, cepheye mi gidiyorsun amına koyayım?
Oo bu loot ne amcık seni, bu ne orospu çocuğu. Ver bakayım şunları.
<laughs> Şöyle çatısı var.
Tıkladım ya ben bir tane işte bu. Da hiç bomba yok amına koyayım. Tava alalım göte. <clears throat> Hiç kitim yok lan Çağan. Kimse de yok mu amına?
Gel la, bunda var. Bunda var la, gel la.
Alan gelmiş amına koyayım.
6 tane var ala, bir şey yapmaz adam.
Oh boost'u da ver, şunu da ver, şunu da ver. Oğlum bu ne? Bulutlar ne amına koyayım? Ver şu çanta üçü de.
Ee,
Hop, amına soktuklarım sizi.
kaç kilom var?
İki. İki de asistim var.
4'e 1 benim de. 4'e 1 benim de.
<laughs> Bir de en geç biz girdik. En sonunda biz çıkıyoruz amına koyayım. Sikerim oğlum, kim koşacaktı buraya amına koyayım ya. <laughs> Demek ki olay geç girmek değilmiş buraya. <clears throat> Tamir kitin var mı Çağan?
Yok işte bana da o lazım.
3 level yelek var ya.
Ne ya?
Yarım. Tamam, boost kit. Silahlarım full. Hiçbir şeyim yok. Bir tane AK vardı. Fullendik çıktık amına. Diğeri bir tık uzakmış. Sana bu kadar yol koşulur mu amına koyayım?
O arabayla gidenler ne yaptı acaba?
Bence gitmiştir sonraki alana.
Hı, işte değil mi?
Ya da şurada falan ölmüşlerdir amına koyayım.
Kanka.
Büyük ihtimalle gitmişlerdir ya. Dursalardı dururlardı bizim orada. Bayağı geziyordu o.
Ya tekse diye adam aldırmaya, adam kaldırmaya gitmiştir diye düşündüm de.
Tek değildi ya, ikiydi onlar. Biri arabadan sıkıyordu bize.
He.
Spreyin başı kötüyse devamı yarrağım gibi gittiği için sıfır vurdum elemanlara büyük ihtimalle. Neydi yok? Sıfır neydim? Tüm nade'leri harcadım burada.
Ben bir flash, 3 bomba, 2 de smoke'um var.
İki smoke da bende var da. Ha, smoke var. Yine koşalım alana.
Her zamanki gibi bir kere şaşırtmıyor amına koyayım.
Benim otokoşma neydi lan? Neydi işte?
Namloktu.
Benimki de ben değiştirmiştim de bir daha değişmiş sanırım.
Aha.
Solumuz.
Bir can o da.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Yatın lan aşağı amına koyayım. Verin lootları. Arabayı da verin amına koyayım.
<laughs>
Eşekler size ver. Onu ne sikeyim.
Ananı sikeyim.
Cukla cukla çalan amına koy buranın. Ver bombalarını. Tamir kitim var mı? Yok.
Amir kiti yok amına koyayım ya.
Orospu. <laughs> Anar yazıyor amına. Bunda vardır belki.
Bana bak çok. Bir de duruyor arabaya kenara çekiyor ya, vuracak sanki amına koyayım.
Arabanın da amına koymuşuz.
<laughs>
Eşekler. Burada. Oğlum bunlar ne? Onu ne sikeyim? Bu ne ya? Bunda da tamir kiti yok. En altta boostlar var Çan. Onları alabilecek misin? Tamam. Bu arabayla Oğaz'a gidek. Oradan da alak Oğaz'a gidek. Bir tane boost basayım. Tekerini de amına koymuşuz. Neredeydi? Ha, önümüzde. <clears throat> Bir an ezecek sandım bu arada. Sola çekildim spreyi bırakıp.
Ben çok önündeydim adamın. Beni ezer sandım. Ezemedi enayi.
Çan şuraya çıkalım ya. Burası iyi gibi.
O şu evi planlıyordum.
Tepeyse eğer.
Ev değilmiş.
Bence evden uzak git. Şöyle. Okey gibi.
O ev safe olsaydı o eve gidelim diyecektim de.
Almıştır herkes alan ya. Bayağı geç çıktık biz. Allah'ım aynı kaderi yaşamayalım lütfen. Bir sprey attan CTRL 4 basacağım amına koyayım. Tepede değilmiş ki işaretlediğim yer. Ama bırak koşalım istiyorsan ya.
Alanı versin de ona göre şekilleniriz.
Alanı verdi zaten. Bir sonrakine bak.
Araba araba araba. Arkamızdan araba gelmiş. Z'ledi. Bizim arabayı gördü, Z'ledi.
Böyle sol. Böyle sollu sollu açılıyorum o zaman.
Tepe.
Şura.
Susturuculu Kar 98 var.
Yok. Şura.
Hmm.
Hatta az daha sağ şöyle herhalde. Sen arabaya eminsin değil mi?
Araba geldi. Z'ledi.
Lavuklar arkamızda büyük ihtimalle o zaman.
Oo, ve çok boktan buradan uzak durak.
Bok gibi yer. Ben şöyle bir sağlı gidiyorum bakayım.
Ama eve dikkat et ha. Yo, tepe arkası.
Önümdeler şu an. Şurada bir yerdeler.
Değil mi? Tepe arkası, tepe arkası.
Şurada falan. Şöyle. Amını sikeceğim şimdi.
Soldan susturucuyla K98 sıktı. Sağdan da başka takım.
Alan ucu bekleyelim bunları. Burada. Bunlar gelecek çünkü sike sike buradan gelecekler. Aynen böyle bekleyelim amına koyayım. Ben şöyle sollu alıyorum. Sağdan giderseler.
Ayakkabıya çıkarsana. Yakın, yakın, yakın. Kaç tane attın amına koyayım?
Arkam sıkıyor.
Kendimi kör ettim. Nice.
Şu an altın bir yerim sıkıyor, anlayamadım ama.
Hı hı, duydum duydum.
Sanırım şu taraf bir yer.
Olabilir.
Onları lootlayabilir miyiz?
Lootlarsın ya, çok vurmuyor.
Mermim yok çünkü 556 lazım.
Bana da bir 5.56 lazımmış.
<clears throat>
Flash'a gittim, kendimi kör ettim amına koyayım.
Bunda var 556. Attığım bombaları da geri alayım şöyle bro. Sıkma tamam, sana da gelecek sıra, dur sabret. Nereden sıktığını da anlamıyorum ama. <clears throat>
Bir yer sağdan yok, soldan mı?
Şuradan bir... Aa gördüm gördüm bak tam şurada. Bir daha sıkma ananı sikerim.
7 kit 7. Ben başka bir yerden yiyorum, başka bir yerden yiyorum.
Orospu çocuğu bir daha sıkma ananı sikerim. Sol.
Ya şey sıkıyor.
Yok aynı yerden.
Planör sıkıyor orospu çocuğu. Lan sol var, sol var. Kanka nasıl tutturabiliyorsun oğlum? Bak bana fokuslandı, kimseye de planörde sıkmıyor. Ananızı sikeyim kanka.
Çağan şu taraftan bir susturuculu kar attılar bu arada.
Turuncu turuncu M24 ile sıktı. Duydum.
Ben de buradan aldım ses ama.
Ve oraya kaymış olabilir.
Tamam al şeyimiz iyi. Yerimiz bayağı iyi. <clears throat> Boost 2 bombam var. Şöyle bence sağlı sağlı gidelim yine. Evet.
Bir alanı verseydi.
Planöre de gözükmeyelim.
Orospu çocuğu mermi kaçırmadı bana ya. Şu evde var.
Önümüzdeki kulübe dolu galiba Çan. Araba var önünde.
Sanmam ya. Önünde var. Sağ yok lan, planörmüş. Aptal orospu çocuğu.
Çan önümde. Öyle mor. Aa bak önümde, bak bak bak.
Gördüm. Düştü. Öldü lan.
Şurada.
Yok lan o boş değil. Boş o boş. Başkası sıkıyordu ona.
Ben yine de bir bomba atacağım. Attım bir tane. Şuralar olabilir ha. Çan dikkat et buralara.
Şu ev var ya, turuncu evden gelecek var.
Çan buna da şurası falan sıkıyordu adamlara.
Hı hı, işte diyorum ya turuncu evden geldi diye.
<clears throat> Ben düşersem çok hızlı öleceğim.
Evet.
Beşinci düşüşüm falan çünkü. Alalım mı burayı? Çok kötü yer ama.
Alalım ya. Bir şundan lootlayalım bakalım bir. Bana bir 556 daha lazım.
Smoke atmayacağım. Bana da lazım bir tık. Ya oğlum o planörden sike sike ineceksiniz amına koyayım.
762.
Bunda var 556. Azıcık da ben aldım. Neyi de aldım.
Geldi geldi, yakın yakın yakın. Paraşütle indiler. Eşek.
Bak. Bir de açta bak.
Bir can bir can.
Öldü öldü. Hiç uğraşma, öldü.
Ölmez, kit bastı.
Bak. Çan sağımı gösterme, vuracağım ben bunu.
Başkası sıktı. Sağa sıktı, sağda.
Ya orospu çocuğu ya. Bize ölme ama, tamam mı? Ananı sikeyim senin. Şuradalar Çan.
Hı hı. Ya hala sol tepemizden biri gelecek diye korkuyorum ya.
Şu kiti bıraktım. Ben bayağı çekledim orayı. Bayağı baktım. Geniş aldım bayağı. Mermi alalım. Bombaları sen almışsın. Şura ne oldu acaba? Acaba sakso. Çan sağlı sağlı oynayalım mı şu orospu çocuklarla?
Yerimiz iyi ya. Yerimiz iyi aslında ya.
Tamam ben burada kaldım o zaman.
Şura gelebilir Çağan. Şu tarafa dikkat et. Bu arkadakiler ölmedi çünkü hala.
Ondan diyorum ya şey diyeyim.
<clears throat>
Dört takım. Bir tanesi biziz. Bir takım sağ altımız var.
Sabit durma da.
Bir takım sol üstü olası.
Bura iki takım, bura iki takım, bura iki takım.
Oraya iki takım mı?
İki takım bura. Birbirleriyle fightlıyorlardı biz bunlarla fightlarken.
O zaman bir takım olası sol üst var.
Bombam bir tane var. Yeleğim yarım hala. Alanı adamlara verdi.
Aha.
Tamam push gidiyorum ben ya.
Geliyorum geliyorum.
Hazır fightlıyorlarken. <clears throat> Öyle solu çekliye çekliye geliyorum. Burada. Nasıl gitmiyor ya?
Emre sıkmayaydın la.
Evde. Gördü beni ya. Burada.
Tamam çıkacak o evden. Ha, ev alanda değil.
Sağ çıkışına bakıyorum ben burasını. Bak çıktı. Badile. Ben öldüm galiba.
Göremiyorum. Bir tane hit attım. Kaçsın diye.
Diğer arkadaşı da kayada sanırım bunu.
Şurada şurada.
Tam biri orada, diğeri de kayadan falan sıktı bana.
Ah M24 sol. İki hit daha yedi. Arkadaşlar uçta en uçta. Şu turuncu kayada bak.
Tamam ben sağdakini aldım. Koşacak mecbur. Alan geliyor. Ve siz öldünüz bro.
Ben şu salağa smoke atıyorum gönlünü kapatsın. Göremiyorum.
Tamam o da beni göremiyor. <clears throat> Dragunov var, dikkat. Headshot atarsa mutlakayız.
Yakın.
Diğer orospu çocuğu nerede?
En uçta smoke attım önünde görmesin diye.
Senin ananı sikeceğim bekle. Orospu çocuğu koşacağım bu alana. Amını siktiğimin oğlu. Çağan arka lan geldiğimiz yer.
Evet evet evet.
Ha bak drop'un orada. Öldü.
Tamam bunlar kaldı.
Tam son iki onlar. Alan dışılar. Sakin oynarsak alırız.
Dolabı lootluyorum.
Bir can.
Ben dolabı lootluyorum.
Kayada. Kayanın arasında. Tam loot da ben iyiyim. Bir şey yapamaz.
Yeleğimin anasını sikti ya. Evet, biz burayı lootlarken gelecekler. Tamam, yelek lazım bana.
Ne?
Ölme. Yeleğim yok.
Yat aşağı orospu çocuğu. Bunun kankisi nerede?
Sağdaydı. Sağda kaya. Aa, öldü. Yatın aşağıya orospu çocukları.
Yatın lan aşağı. Yatın lan aşağı. Oynayacağınız oyuna sokayım.
Şükür amına koyayım.
Yatın lan aşağı.
Şükür.
<laughs> Bu ne kanka? <laughs>
Şükür amına koyayım.
Kafi ya. 8 kill var bende.
7 de bende var sanırım. Emin değilim ama. Aynen 7 de bende var.
10 15 kill.
1703 vurmuşum ama.
15 kill. Allah bereket versin.
1731 vurmuşuz.
700 benden, 1000 de senden.